Everything changes.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolga ve bugün sizinle yepyeni bir mod tanıtımı bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, videolarımız tam gazla devamını getireceğiz inşallah arkadaşlar. Evet, modumuzun, evet videoya geçiyor arkadaşlar artık. Modumuzun ismi Vending Machines mod arkadaşlar. Açıklama bölümünden indirebilirsiniz. Modun linkini vereceğim. Mod 1.7.10 içindir. Evet arkadaşlar. Bu mod ne? Önce şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi bu mod tamamen şey moduna dayalı. İçecek falan arkadaşlar. Evet, bu modda acıkmamız gerekecek. O yüzden ben acıkmamız için de bir yer yapacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle upuzun bir bölüm yapalım. Evet. Şurayı da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Bunun için tabi barışçı, evet konuşamıyorum arkadaşlar. Evet, bu mod böyle her şey ve su, kola, diyet kola mesela Game 0 alalım arkadaşlar. Tabi bu susuzluk falan gerekmiyor arkadaşlar modda. Bu sadece tamamen eğlence için. Mesela su böyle tabi acıkmamız gerekiyor galiba arkadaşlar. Sonra sakızından tutun kahvesinden, kahvesinden tutun paralarına kadar arkadaşlar. Evet, bunlar da böyle küçük bir şey. Şimdi arkadaşlar ben de modu indirdim. Direkt videoya girdim. Evet, şimdi ama zor alalım ve acıkmaya başlayalım arkadaşlar. Bir klavyenin sesi fazla gelebilir, kusura bakmayın. Çünkü evet arkadaşlar, böyle bir alanda space'e basılı tutarak koşarsanız arkadaşlar daha da hızlanıyorsunuz. Bilmeyenler için de söyleyeyim dedim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam. Game 0 zorlukla barışçıl yapalım. Evet arkadaşlar, bunlar da makine, hani böyle sağ tıklayarak tabi vermemez şimdi. Her neyse, suyu içebiliyoruz mu? Evet, gördüğünüz gibi suyu böyle içebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tabi bu işte böyle bir şey. Bunu koyabilirsiniz sonra üstüne. Mesela bu var arkadaşlar. Bu machine diye. Bunun bir şey denemek istiyorum ama. Evet, olmuyor tabii ki de. Bunu arkadaşlar şunu yaparak Üstüne koyacaksınız. Nasıl koyacaksınız? Yaptınız diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle koyuyorsunuz. Bu da arkadaşlar sakız şeyi gibi. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu vending machine stand nasıl yapılıyor? 3 demir ve 1 demir blok. Su arkadaşlar, bir tane tahta düğme, 2 tane de su şişesi. İşte arkadaşlar bunlar su, kakao çekirdeği, şeker. Şimdi bunların birkaçını göstereceğim arkadaşlar. İşte diyet kola, kafein kola, hepsi suyla yapılıyor arkadaşlar. Vanilya kola yok tabii ki. Gördüğünüz gibi su yaptığınızda bunların hepsini yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu enerji içecekleri galiba altın elmayla yapılıyor gördüğünüz gibi. Sprite. Evet, suyla yine. Hızlıca geçiyorum. Evet, enerji içecekleri altın elmalarla yapılıyor. Kahveler arkadaşlar. Kahveler yapılmıyor. Hani yapılmıyor dediğim gibi. Sakızlar böyle yapılıyor. İşte rengine göre. Kurabiyeler yapılmıyor. Evet, makine arkadaşlar. Şu makine yapımına bakalım. Bir demir bloğu, ince cam, bir demir bloğu, kola, kızıltaş ve bir demir taş buton arkadaşlar. Diyet kolayla da yapılıyor bu. Bunu yaptığınızda arkadaşlar bir de coin lazım size. Coin, clay coin için bu arkadaşlar bir düğme 4 kil. Demir için 4 düğme, 4 demir 1 düğme. Gold için 4 altın 1 düğme arkadaşlar. Evet, böyle bir şeydi bunun yapımı. Arkadaşlar bunlar niye yapılmıyor bilmiyorum. Belki bunun bir eşyası vardır diyeceğim de ben bütün eşyaları koydum. Belki bunlar yapılıyordur arkadaşlar, bilmiyorum. Bakalım eklediği blok var mı? Ama yok yani. Hani bakmıştım arkadaşlar. Aynen yok. Evet, şimdi bir bakalım. Bunu arkadaşlar siz şimdi clay coin'i bunun içine attın. Evet arkadaşlar, gördünüz. Clay coin'i alıp içine atıyoruz. 2, 3. Evet, 3 clay coin'i arkadaşlar bir sakız veriyor. Sakızı böyle çiğneyebiliyorsunuz. Ve size hız veriyor arkadaşlar. Böyle özellikleri de var.
İşte 0. Evet, mesela hız vardı. İşte clay coin arkadaşlar, bir tane clay coin'e içecek veriyor size rastgele. Mesela kola neymiş? Kola hem zıplama desteği verdi hem de hız verdi arkadaşlar. İşte böyle parayla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diğer parayla buna 4 kere vermiştik. Ama bir verişte çikolata mesela. Acıktırma şeyi yok mu ya? Her neyse arkadaşlar, bir saniye. Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Evet, böyle böyle arkadaşlar açlığımız bitecek. Çikolata var. Evet arkadaşlar, bunlar da yapımı olmadığı için bunları yapıp çıkartabilirsiniz. Çikolatayı yiyelim. Evet, hız vardı. Hızla daha iyi olur. Şöyle zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Mod tanıtımlarımızın devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, işte para farkı böyle bir şey arkadaşlar. Hani mesela birisinde bir tane para verirsiniz. Bu arkadaşlar yellow, sarı sakız. Evet, böyle bulantı falan da verebiliyor arkadaşlar size. Şansınıza ne varsa. Gold para en iyi para. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ne verirseniz o kadar daha iyi şey çıkma şansı var ve evet, enerji içeceğini içtiğinizde arkadaşlar kuvvet ve hız veriyor. Enerji içeceği zaten. Aa, hala şey demiş. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vuruşta bir slime öldürebiliyoruz arkadaşlar. Böyle güzel şey. Mesela bunda bir çikolata var. Açlık. <clears throat> Evet arkadaşlar, Steam'den eklemek isteyen ekleyebilir. Aşağıda Skype'ım var. Steam hesabım da var arkadaşlar. Onun dışında söyleyeceğim pek bir şey yok. Eklemek isteyen ekleyebilir. Evet arkadaşlar, bunlar Lime Gum. Gum. Evet, hız. İşte arkadaşlar böyle kafe falan var. Böyle. Bulantı vardı mesela. Bu kahveyi içelim. İşte arkadaşlar böyle bir şey. Kahve, spor içeceği. Mesela şunu merak ettim ben açıkçası. İşte bütün her şey bunlardan oluşuyor arkadaşlar, buradakilerin.
Hani hepsini böyle yapabilirsiniz. Eğlenceli bir şey olur. Mesela map yapacak olursunuz arkadaşlar. Böyle oyun alanı hazırlarsınız. Para yaparsınız. Para atar. Ah bakın tekrar aynı şey geldi işte arkadaşlar. Texture Pack'in indirme linkini aşağıda bulabilir misiniz bilmiyorum. Vermem herhalde. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu video biraz uzun olacak çünkü sonunda texture pack'imi de göstereceğim. Zaten videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Kuvvet, hız, direnç, yani bu en iyisi arkadaşlar şu. Golden altın elmayla yapılan. Evet arkadaşlar, bu kadardı mod tanıtımımız. Yani mod tanıtımımızın sonuna geldik arkadaşlar. İşte böyle craftinglerini gösterdim arkadaşlar. Böyle bir şeydi. Evet. Şimdi arkadaşlar texture pack'imi göstereceğim. Şurada birkaç blok vardı. Evet, texture pack'im kendime özel, işte başka texture pack'lerden editledim. Kendi texture pack'imi aldım, kullandım. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç tane daha koyalım. Evet. Texture pack'i arkadaşlar, şimdi reklam olacak ama texture pack'i seçiyoruz. Kahraman oyuncu V1. Bunları aldırtmayın arkadaşlar. Evet, texture pack'imiz böyle. Hani her şey değişti artık. Örümcek ağları böyle, iron'ları böyle, işte redstone torchları falan böyle, enchleri böyle arkadaşlar, yay ve ok böyle. Arkadaşlar hani böyle mod aşağıya indirebilirsiniz. Raylar, raylar, raylar ve raylar. Evet arkadaşlar, İşte kısacası böyle bir şey. İksirler falan böyle. Bir de arkadaşlar bu texture pack'te ayrıyetten güzel bir şey var arkadaşlar. O bir şey ne derseniz enchantlarla ilgili. Bu da mı bozuk? <laughs> Evet arkadaşlar. Balkabağını taktığınızda da böyle arkadaşlar. Yani bu texture pack'te sizin iyiliğinize gidiyor biraz daha. Hani balkabağı taktığınızda normalde çoğu şey kısıtlanıyor. Her neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz ki faction serverlar var. Onlara girip oynuyorsunuz. Mesela böyle genellikle lapis enchliyorlar. Hani kazma, lapis için kazma falan enchliyorlar arkadaşlar. Onda genellikle Pro 4 veya verimlilik falan, verimlilik 4'tür, 5'tir, 10'dur, 20'dir, 30'dur artık. Neyse. Mesela arkadaşlar biz level kastık diyelim. Game Mode 0. Bu texture pack olmalı. Kesinlikle olmalı arkadaşlar. Bakın şimdi iyi güzel. XP X dedi ama lan. Nasıldı ya? XP Sol. Evet arkadaşlar. İşte levelinizi 30 level kastınız. Büyü masasına geliyorsunuz. Evet. Bunda arkadaşlar böyle yazılar yok. Hani simgeler yok arkadaşlar. Bunda full demon çıkarmaya çalışın arkadaşlar. Demon en iyi şey. Ha, demon. Evet arkadaşlar, verimlilik 4, ipeksi 1 çıktı. Hepsinin arkadaşlar demon çıkarın. Mesela kazmada verimlilik 4 oluyor. Hani kılıç veya da zırhlarda demon. Koruma demek. Hani demon zırhda demon bulursanız arkadaşlar böyle yaparak Pro 4 ya da hani Pro bir şeydir. Pro 1 olur, 2 olur ama genellikle Pro şanslıysanız koruma 3 falan çıkıyor. Evet. Gördüğünüz gibi koruma 3, kırılmazlık 3, dikenler 2. Kılıçta arkadaşlar genellikle demon bulun ama yani darbe çıktı. Bu kötü, şansımız yokmuş. Siz alevden çehreli kılıç istiyorsanız arkadaşlar burada hot bulacaksınız. <clears throat> Evet bakın. Şimdi hot bulalım. Hot Fire Blast. İşte fire veya hot'u bulacaksınız. En düşük olan en iyidir sizin için arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, mesela hiçbir şey çıkmadı. 30'luklardan bakıyorum. Hot çıktı arkadaşlar. Darbe 4, savunma 2 mesela bunun gibi. Yerlerde de arkadaşlar demon. Ama işte mesela böyle güç 4, kırılmazlık 3, yumruk 2. Böyle arkadaşlar, hani texture pack'in indirme linkini aşağıda vermeyeceğim. Ama bir video hazırlayacağım. Bütün her şeyi, itemları koyacağım arkadaşlar. Öyle hazırlayacağım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Evet, gördüğünüz gibi buralar hep yeşil. Böyle ayarlar, kontroller falan. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye.
Şimdi Merkez Bankası.